Uy.
Evet, ne yapıyorsun öyle Kaan Ali?
Arabama, arabam bir şey oldu.
Araban bozuldu da sen tamir mi ediyorsun yoksa?
Evet.
Aa, nesi var arabanın?
Ne var? Sonra bir daha çek.
Demek araban bozuldu Kaan Ali.
Vallahi. Evet.
Sonic de, Sonic de arabanın üzerinde kalmış gibi görünüyor.
Evet. Evet. Seni burada yatıyor.
Evet.
Senin e, e,
Nesi varmış arabanın?
e, niye çalışmıyor?
Çalıştır bakalım, çalışacak mı?
Çalışmıyor. Bunu demiyor.
Çalışmıyor mu?
Evet. Bunu demiyor aslında.
Tekrar bir bak bakalım neresinde acaba arıza? Evet arkadaşlar, Kaan Usta'nın arabası bozulmuş. Arabasını yapıyor şu anda. Neresi bozulmuş acaba bu?
Burası bura. Bura bozulmuş.
Hmm.
Burası yoksun ama.
Evet.
Bu nasıl bozulur? Ki?
Düzeltiyor musun?
Evet.
Allah Allah, ne oldu şimdi bu arabaya? Çalışıyordu oysa ki.
Şşt. Benzin yeri nerede?
Acaba benzini bitmiş olabilir mi arabanın?
Yok. Hayır, benzin bitmedi.
Allah Allah.
Doldurdum ben.
O zaman sorun nerede acaba?
Araba, arabanın şeyi çalışmıyor.
Niye?
Bunu bunu. Bunu demiyor hiç.
Sen şimdi onu tamir mi etmeye çalışıyorsun?
Daha çek çek lazım bana.
Gerçek malzemeler mi lazım?
Babamın şeyinde vardı.
Bekle, getirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Kaan Ali'nin tamir aletlerini getirdim. Onlarla arabasını tamir edecek. Evet, oluyor mu Kaan Usta?
Oluyor.
Tekrar çalışacak mı arabamız?
Galiba çalışacak.
Galiba mı?
Hı hı. Bu ne?
Of, ne oldu bu arabaya şimdi? Çalışıyordu ne güzel.
Galiba çalıştırayım. Öyle mi oluyor? Bakayım bir. Bakayım. Allah. Bakalım.
Gel bir bak gel.
Bakayım bir. Ee, çalışmıyor.
Yine mi çalışmıyor?
Aa, olmadı galiba. Tekrar bir bak istersen. Allah Allah, ne oldu arabamıza şimdi durup dururken? Ama arkadaşlar Kaan Usta işinde usta. Arabamızı tamir edecek. Ben inanıyorum. Arabamız eskisi gibi tekrar çalışacak.
Evet. Eh. Bakalım. Bakalım. Hmm. Şu.
Evet, lazım olan aletlerini alıyor Kaan Ali.
Aa, bu buraya ne? Şurada. Aa.
Oluyor mu?
Dur, dur. Oldu mu acaba? Bakalım.
Bak bakalım gel.
Bakayım. Aa, yine de çalışmadı.
Allah Allah. Neden çalışmıyor arabamız acaba? Sonic de böyle kalmış bekliyor arkadaşlar arabamızın tamir olmasını.
Galiba
Belki Sonic anlar, bir de Sonic baksın. Olur mu?
bak bir. Bak bir. Bak bakalım. Anne bak diyor.
Evet, şimdi de Sonic tamir edecek arkadaşlar arabamızı.
Çalışmadı Sonic yaparken.
Çalışmıyor mu? Sanırım bozulmuş. Belki bozulmamıştır. Şarjı bitmiştir. Olamaz mı?
Olamaz. O.
Bence arabamızın şarjı bitti. O yüzden çalışmıyor.
Yok, bitmedi.
Şarja taksak çalışır mı acaba?
Hmm. Çalışmazdır. Belki, belki bozulmuştur.
Ama tamir ettin çalışmıyor. Evet, belki motorunda sorun vardır. Bir de motoruna bak istersen Kaan Usta.
Motoru şurasıdır.
Olacak galiba.
Telefonun şurasındadır. Ay.
Motoru?
Motor burada.
Aa, evet Kaan. Burada galiba motoru.
Ben onu unutmuşum ya.
Arkadaşlar Kaan Ali motorunu açtı. Arabamızın Kaan Usta. Şimdi tamir etmeye çalışacak bakalım. Arabamız çalışacak mı?
Bakayım.
Nasıl gidiyor? Olacak mı?
Hayır. Bunlar çalışmıyordur.
Hani
Bakayım. Bunlar mı çalışmıyor?
ondan kaynaklı olabilir, evet.
Hayır.
Tamam, tamam.
Bunlar çalış.
Olacak bence, çalışacak.
Dur.
Şarjı da bitmiş olabilir. Ben şarj konusunda ısrarcıyım. Bence şarja takalım arabamızı Kaan. Ne dersin?
Deneyelim bir.
Şarja takalım arkadaşlar, bakalım.
Ama şarj yok burada.
Şarjını bulup geliyoruz.